Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı biber turşusu yapacağız. Turşumuzu hazırlamaya geçelim. Yarım kilo biberden yapacağım. Tatlı biber kullanıyorum ben. Biberlerimiz bu şekilde kıl biber. Önce biberlerimizin saplarını ayıklayalım. Daha sonra bu büyüklüklerde doğrayalım. bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir çay bardağı zeytinyağı, ayçiçek yağı da olabilir tercihinize göre ama zeytinyağı daha lezzetli yapıyor. Ve bir yemek kaşığı iri tuz. Sirkeli suyumuzu kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra biberlerimizi üzerine ekleyelim. Sirkeli suyumuz kaynamaya başladı. Üzerlerine biberlerimizi koyalım. Biberlerimizin rengi değişinceye kadar sirkeli suyumuzda kavuralım. Rengi değiştikten sonra çok fazla bekletmeyelim. Biberlerimiz erir. Biberlerimizin üzerine sarımsaklarımızı da ilave edelim. Evet, biberlerimizin rengi değişmeye başladı. Biberlerimizi ocağımızdan alalım. Biberlerimizi genişçe bir kabın içerisine alalım. Çok fazla soğutmadan maydanozlarımızı pişerken eklemiyoruz. Çünkü maydanozlarımızın da aroma katmasını istediğimiz için daha sonra böyle karıştırıp kavanozlarımızı alıyoruz. Bu şekilde küçük kavanozlarımıza koyuyorum. Kavanoza biberlerimizi koyduk. Üzerine suyumuzdan ilave edelim. Ve sıcağıyla kavanozumuzun kapaklarını kapatalım. Kapakların şişeye tutması için. Yağlı biber turşumuz hazırdır. Biberlerimizi ışık almayan bir yerde muhafaza ettikten sonra istediğiniz zaman dilediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayalım.